Merhaba sevgili dostlar. Bugün ben Sevda, Türk El Yemek Mutfağı'yla sizin için güzel bir yemek tarifi vereceğim. Umarım ki bu yemeği yaparsınız ve çok çok lezzetle seversiniz. Ee, bu yemek için biraz çok zamanımıza ihtiyacımız var ve o yüzden bu yemeği yaparken e, acelemiz olması lazım. Çünkü, çünkü kaç saat sürecek e, bu yemeğin yapması. Önce sosunu hazırlayacağız ve sosu için bir tane soğan, tavuğun her bölümü olabilir yani. Ben özellikle göğüs kullanıyorum ama siz istediğiniz herhangi tarafından e, kullanabilirsiniz. Ve biraz da limon suyu. Şimdi tavuklarımızı bir tane kaba koyuyoruz. Ve bir adet soğanı rendeleyeceğiz üstüne. Çok lezzetli, çok nefis bir yemek. Tavsiye ediyorum. Yani e, özellikle misafiriniz geldiğinde yani çok güzel bir e, tariftir bence. Kusura bakmayın, gözlerim <laughs> doldu. Şu an e, soğan biliyorsunuz insanın gözlerini acıtıyor. Tamam. Şimdi buna biraz da biz limon suyu ilave edeceğiz. Ve iyice bunları karıştıracağız. İyice karıştırdıktan sonra üstünü streç yapacağız ve en az iki saat bekleteceğiz. Ama ne kadar çok beklerse o kadar iyi. Kusura bakmayın, gözlerim doldu. Ee, akşamdan da bu sos yapabilirsiniz geceden. Ertesi gün öğlen yemeğine. Ya da e, sabah yapabilirsiniz akşam yemeğine. Ama baktınız ki çok aceleniz var ve geç kalmışsınız. Bir saat iki saatte kalsa yeterlidir. Ama ne kadar çok kalırsa sosun içinde o kadar iyidir. Evet. Soğan ve sarımsaklarımız kavrulurken biraz içine yaklaşık iki kaşık domates salçası ilave edeceğiz. Ve iyice karıştıracağız. Unutmayın, salçanın rengi güzel yemeğe çıksın diye az yağda kavurmak gerekiyor. Yoksa salçayı o şekilde direkt yemeğe atarsak hiçbir rengi çıkmaz salçanın yemeğe ve güzel görüntüsü olmaz. O yüzden mutlaka ve mutlaka salçayı birkaç dakika tencerede kavurmanız gerekiyor.
Ardından bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Ve sosta olan tavuklarımızı çıkartıp tenceremize koyuyoruz. Tenceremizin ağzını kapatacağız. Ve altını çok ısık yapacağız. En az birkaç dakika tavuğun suyuyla bu kendi kendine biraz e, pişecek. Daha sonra devam edeceğiz. Evet, tenceremizin içi çok iyi bir şekilde kendi kendine pişiyor. Gördüğünüz gibi çok müthiş gözüküyor. Diğer tarafını çeviriyoruz. Tekrar kapağını koyuyoruz. Ve iki dakikada bu şekilde dursun. Sonra içine su ilave edeceğiz. Su, ben e, sıcak su tercih ediyorum. Yani daha iyi, hızlı pişsin diye. Tekrar kapağını açacağız. Su ilave edeceğiz. Su tavukların üzerine kadar koyacağız. Yani çok fazla koy. Zaten tavuk çok çabuk pişen bir e, ettir. O yüzden önce yemeğin altını çok yakacağız. Ta ki su kaynadığına kadar. Su kaynaya düştükten sonra yemeğin altını ısıtı, e, azaltacağız ve pişmesini bekleyeceğiz. Yaklaşık bir saat içinde iyice bunun suyu çekildikten sonra yemeğimiz hazırdır ve kenarında pilavla, salatayla çok güzel bir yemektir. Umarım ki bir gece ailenizle beraber bu yemeği yaparsınız ve memnun kalırsınız. Sevda Türk El Yemeği ile tekrar görüşmek üzere. Evet, yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.